Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir oyun tanıtımı ile sizlerle beraberim. Oyunumuzun adı Little Nightmares. Oyun abi adından da anlaşılacağı gibi küçüğüz ama büyük bir dünyadayız. Bu büyük dünya içerisinde birçok korkutan çocuğu şeyler olacak. Ve büyük ihtimalle bizim çocukluk korkularımızı da bazılarını burada görebileceksiniz. Örneğin yatağın altındaki korkunç işte canavar var gibisinden birçok korkuyu bu oyunda da yaşayacağız. Oyun çok farklı bir temasına sahip. İki boyutlu olmasına rağmen oldukça güzel. F'e bastığınız anda otomatikman çakmayla ışık yakacak. Steam'de 31 lira gibi fiyatı var. Belki değişmiştir son dakikalarda bilmiyorum ama altta linkini belirtirim videonun açıklama linkinde. Oradan görebilirsiniz. Hemen şu bölgede oranın ateşini yaktım. Şurayı tutacağım. Tuttu. Yukarı doğru kaldırdım. Mouse'la tıkladığım anda tutuyor. Kontrol tuşuyla eğiliyorsunuz. Mouse'un ama tıklamasını çok kullanıyorsunuz. Onu belirteyim abi. Şuradan ilerleyelim. Hop, su filan damlıyor. Görsel grafiği şu anda normal. Ama ilerleyen bölümlerde gerçekten bizleri zorlaştıracak anlar yaşayacağız. Korku dolu anlar da diyebilirim. Ya daha doğrusu tedirgin diyelim. Biraz korku abartı olabilir. Tabii içinizde korkanlar da olabilir. Onu net olarak bilmiyorum. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Düşmeden. Oyun görsel teması olarak gerçekten iyi düşünülmüş böyle. Ayrıntılara bayağı önem vermişler açıkçası. Şuradan nereye gideceğiz? O ne la? Heh. Bir heykel var ama heykeli herhalde alacağız abi. Kıracak mıyız ya da? Yok, bir şey yapmadık. Şu alttan geçiyorum. Hop. Oo, yukarıda bir sandalye sallanıyor. Abi kafamıza mafamıza düşmesin. Oha! Deliğin orada bakın bir ağız var. Dikkat ettiniz mi? Geçti gitti bak. Oha! O ileride bizim başımıza büyük ihtimalle bir sıkıntı açacaktır. Canavar gibi bir şeydi. Tam anlamadım. Tıklamayınca da orayı tutunmuyor. Onu belirteyim. Hayda! Biri kendini asmış la burada. Ayakları gözüküyor ama yukarıyı göremiyorum. Sağ tıklayınca kamerayı yönlendirebiliyorum abi. Şunun kapısını açacağız. Zıpla. Ha, yetişemiyoruz abi. O zaman sandalyeyi büyük ihtimalle getireceğiz. Orada parıl parıl parlıyor zaten sandalye. Getir beni, getir beni gibisinden. Abi şöyle yanaştırdım. Uhu, çok iyi. Abi burada kan gibi bir şey var yalnız. Harbiden kan gibi yerde bir sülük tarzı değişik bir şeyler var. Bu ne böyle ya? Neyse. Oo, buzdolabında iki tane el var abi. Orada kesin bir şey olmuş. Dur bakalım, aç. Açılıyor. Aa, açıldı la. Anam o ne lan? O küçük cinler ne işe yarıyor hala bilmiyorum. Üstte iki tane ayakkabı var.
İşte yarıktan geçip gideceğiz herhalde. Haydi bakalım gidelim. Aa, bu ne işe yaradı abi? Burada küçük <laughs> bunları. Gel bakayım sen. Aman da aman aman da aman, ne güzelsin sen bakayım. Bırak çocuğu. <laughs> Ulan ne güzelmiş lan. Sevince bırakmıyor, yanımda geliyor ha. <laughs> Şimdi nereden geçeceğiz? Buradan geçemiyoruz abi. Lan ben seni yerim, ne tatlı bir şeysin sen öyle. Arkadan gidelim, belki orada bir çıkış vardır. Kapağın arkasında herhalde bir yer vardı. Ben oraya tam bakmadım. Ya da ayakkabıları mı alacağız üstteki? Şuraya bakayım abi. Yok, orada bir şey gözükmüyor. Şu kutu mutu yok. <laughs> Adam kayboldu yemin ediyorum, böyle bir şey yok. Oyun bir de heyecanlı böyle, ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Aa, üstte yer varmış. Buradan geçecekmişiz. Ulan olaya bak ha. Enteresanlıklar da çığır açıyorlar. O ne be? Ulan sülük dedik, sülük çıktı lan oyunda. Böyle bir şey yok. Başta fragmanında görmüştüm de harbiden sülük çıkacağını zannetmiyordum. La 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 la. Bunlar bizi yer lan, kocaman lan. Kaç oğlum kaç. Hiç durmuyorum abi, dikkat ettiyseniz. %1500 şu kolu çekeceğiz. Ha. Oh, sülük atlamadı. İşte oğlum. Bir dakika, cortladığımız an abi. Aa, çekince oha. Bakın grafik seçeneklerine dikkat ediyor musunuz? Ne kadar orijinal güzel yapmışlar. Lan! Lan düştüm bir yere. Bura nere? Aa! Aa! Lan her yer sülük kaynıyor. Lan kaç. Lan kapı kapalı aç. Oha oğlum, her yer sülük ha. Aranızda merak edenler var mı sülüğe bakınca ne olacak diye? Abi gidelim. Allah! Aa, oğlum oha! Abo sülükler felaket lan. Lan yakaladı mı direkt emiyorlar abi. Öyle böyle bir şey değil. Ben bu kadar umuyordum. <laughs> Çok enteresan. Işık kapalıken dikkat çekmiyorum herhalde. Diyeceğim geliyorlar abi ya. Koşuyorum. Kaç kaç kaç. Abi sülüğün de ne işe yaradığını gördük ve firardayım. Abicim yak. Hı, tamamdır. Evet, şuradan çıkacağız. Işıklar o küçük cinleri... La oğlum ne çıkıp çıkıp duruyorsunuz gizli gizli. Yemin ediyorum ödüm patlıyor.
Orada yol yok. Şuradan geçeceğim. Abi shift'e basmıyorum. <laughs> Bir anda yol çıkmaz filan, pat diye düşeriz. Abi şurada hazırlanalım. Hop. Tamamdır. Geçtim. Çok karanlık yapmışlar ya oyunun bazı bölümlerini. Ulan burada bir yer var ama. Heh, şuradan gidiliyormuş. Dur abicim sen koşma. Ne olur ne olmaz koşma, bir şey bir şey gelir başımıza. Güzel, değişik bir kol var. Ulan heh, şöyle. WASD ile abi döndürerek ancak çevirebiliyoruz. Tamam. La kapı kapanıyor. Oha. Ha! Kontrole basınca abi yerden kalkıyor. Onu biliyorum. Şu kapıyı açalım. Ha! Cüce. Yine cüce çıktı. Abi kapak kalkmıyor mu ya? Şuradan geçeceğim o zaman. Gel bakayım bicik cin. Geçiyoruz. Oha o ne lan? Abi kafesle oradan geçen bir şey vardı. Çok psikopat bir şey. O büyük ihtimalle bizi yakalamaya çalışıyor abi. Yalnız orada hareket eden bak ışık kaynağı da var. Herhalde orada bir fener tutuyor. O tip bir şey de olabilir. Bak ilerleyen bölümlerde bunları göreceğiz büyük ihtimal. Abi şimdiden heyecanlandım açıkçası oyunda. Aç yak bakalım dostum. Kapı var. Üstte musluk var. Musluğu başta sülük zannettim ha. Aman tanrım, fareye bak. Oo, burası elektrikli abi. Büyük ihtimalle çarpılıyoruz bak. Zaten belli ediyor kendini. Biz ne yapacağız? Abi şuraya ulaşamıyoruz mu? Peçeteler var ama peçetelerle mi acaba bir şey yapacağız? Yok abi oraya yetişemedim. Herhalde şununla bir şeyler yapacağız. WASD'yi kullanarak çekebilirsiniz diyor. Abi şunu bir düzleştirek. Aa, la kol var, la kol var. Kola tutturacağız. İt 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 it. Yetişemedik mi ya? Yetişiriz la normalde. Elektriği kestim. Aha zamanlayıcısı var abi. Koş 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 koş. Bir zamanlayıcı var. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Abi burada oyuncak mı oyuncak var. Oha burada kesin elektrikli. Koş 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 koş. Bitti mi?
Oo, elektrik geldi. Tamam. Herhalde kurtuldum. Abi bunlar bizi içeride tuttuğu hücreler herhalde. Burada çocukları hapsediyor olabilirler. Çünkü her yerde oyuncak ve çocuk şeyleri var. Dikkat ettiyseniz. Böyle etkinlikler için ne denir? Oynayabilecekleri değişik bir şeyler. Abi bu gözü görmüştüm. Gözün içinde kalırsam taşa dönüşüyorum. Şurada bakın çocuklar dönüşmüş birkaç tane. Ben o yüzden bu gözün içine kalmayacağım. Mesela şöyle bir çıkalım. Ha! Gördüğünüz gibi dönüşmeye başlıyor. Orada daha fazla kalırsam direkt dönüşüyor. O yüzden firardayım. Çıkalım. Onu gördüydüm abi çünkü. Oyunun fragmanında falan vardı. La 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 la. Aman tanrım, ölüyorum zannettim. Space'e niye bastıysam Space'e bastım. Allah'tan ölmedi ha. Bu son dakikalarda böyle zıpla sanki çık gibisinden hareket yaptım. Kötü oldu. La ne oluyor? O ne la? Abi bir şey burada ölmüş çocuk ya. Göz çocuğu öldürmüş sanki. Öyle bir ifade var. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama aşağı mı atacağız? Abi bundan bir tane daha vardı ya. Allah Allah. <laughs> Anlamadım resmen. Afalladım abi. Arkada kesin bir yol olması lazım. Oradaki cini meğersem kırıyormuşum. İlk defa gördüm valla. Öyle bir şeyi. Anne! Anne! Abi olaya bak lan. Geldi lan psikopat. Abi ne yapacağız? Abi üstte de çocuklar uyuyor lan. Dikkat etmedim şimdi. Aa! Lan! Lan bu bize yapılır mı? Abi kaç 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 kaç. Kapıyı aç, kapıyı aç. La kapı açılmıyor. Ay tüküreceğim. Anne! Kaç la kaç la kaç. <laughs> Oğlum o neydi lan? Bizi yakalasa var ya büyük ihtimal emdirecek. Böyle bir şey yok ya. Küçük çocuklar o bakıyor herhalde. Yemin ediyorum öldürürdü bizi. Boğazımıza mı sıkacak, yatağa mı bağlayacak, hapse mi atacak? Enteresandı vallahi bu soruların yanıtını abi hiç merak etmiyorum. Direkt kaçıyorum. Geçebilmek için. Hadi bebişim, hadi küçük bebişim yürü.
Abi bu fareler de enteresan ha. Yemin ediyorum var ya. Korkuturlar. Anam ne oluyor la? Karnımız acıktı. Vallahi öldük ha. Benim de acıktı şu anda <laughs> yemin ediyorum. Karnım acayip acıktı. Koşmuyor la shiftle. Aha yemekhane kesin ha şurası. Oraya mı atlayacağız? Abi çok kötü olduk ha. Ölüyoruz şu anda bak. Aa, çocuk var la. Çocuktan mı isteyeceğiz? Kardeş yemek please. Please. Ölüyorum. Ölüyorum. O da kız çocuğu gibi ha. Ne olur. Aha attı vallahi attı lan. <laughs> Lan oğlum işte tam tahmin ettiğim gibi ilerliyor oyun. Böyle ekranda bir kararmalar oldu abi, ödüm patladı. Lan niye birden kararıyor dedim. Allah razı olsun. Onlar da hapis kalan çocuklar ya. Aha yarık varmış lan. Hiç dikkat etmediydim ha. Sülük. Üstte sülük var. Kaç. Aa, yine mi elektrik ya? Kablo yukarı doğru uzanıyor. Yukarı doğru çıkacağım. Abi telli yerleri gördüğünüz anda telliler tırmanmak için. Yani şu telliler dediğim. La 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 la. Oğlum kırılıyor zannet. Kırılıyor da ha. Bizi var ya paniklettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Böyle bir şey yok. Oyun böyle çok oynayanlar abi iyi bilir. Hani aklınıza getirebileceğiniz şeyleri tahmini yürütebilirseniz yapıyorsunuz. Ulan yaksana oğlum şunu. Hı. Sen sev. Bunlar sev ediyormuş ya. Şimdi yeni uyandım bak. Yan tarafta göz çıktı hemen. Ha! Çık. Buradan bir yere mi atlıyoruz? Zincirle yukarı mı çıkıyoruz? Oo! Harbi zincirle yukarı çıkıyormuşuz ha. Hadi dostum, hadi dostum. Başardık, başardık. Buradan kaçmayı başaracağız. Kurtulacağız. Prison Break olduk. Hadi oğlum. Şurada küçük bir merdiven de var ama o merdiven ne işe yarıyor? Ha, bir işe yaramıyormuş abi. Tuzak gibi bir şeymiş. Yarıya kadar merdiven koymuşlar. Sizi çıkartıp orada bekletecekler. Abi bunun gelmesine yaradı. Peki bu kol ne işe yarayacak? La geri gel geri. Heh. Gitti. Geri geldi. Kolu çekeceğiz abi. Sonra tekrar diğer tarafa kurduğumuz anda büyük ihtimalle o hemen koşacağız.
Yeah. İyi, burası kolaydı abi. O kadar zor bir görev değildi. Aha, elektrik şeyi orada. Abi zıplamıyorum. Aa, çekmeceleri çekip çekip çıkacakmışız. İlginç. İlki gelmedi çakal. Oha, bayağı da uzunmuş lan. Dur dur. Zıpla abisi, zıpla ha. Dur dur. Ulan bir garip yapmışlar ya. Heh, çıktım. Aa, süre var mı? Süre yok herhalde. Evet. Süre yok abi. Rahat olun. Öterdi yoksa dırıt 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 diye geçenki gibi. Diğerinin ötmesinden abi direkt belli. Abi buranın bak asansör sistemi %100. Yani hiçbir kaçış yolu yok. Allah, orada bir şey gördüm. Gel bakayım sen. Seni buraya mı sıkıştırdı adamım? Adamı açtım da kaçtı la. Hiç yüzüme bile bakmadı ha. O cinleri kovalıyor. Bunda bir şey yapmıyoruz da. Abi şunu %100 aşağı iteceğim. Aşağıdan bir şey gelecek. Fazla gitme dostum. Oha, kapı kapandı lan, ödüm patladı ha bu gelirken. Hop. Yeah, aşağı kayıyorum. Ulan sen incecik bir şeysin. O kadar kalın kasayı nasıl kaldırıyorsun sen? Allah Allah. Aşağı indiğimde de bıraktığım zaman abi kasa yeniden inip kafama düşebilir. Bunu tahmin ederek biraz bekleyeceğim ya da çevresinden dolanırım. Yerler mi yerler mi diyecektim, durdu. Ama yine de abi korkmakta fayda var. Kaçalım biz. Anam! Lan sülükler yine düştü. Hay tüküreceğim ya. Ne pislik bir yer ya. Geliyor gidiyor bu sülükler düşüyor. Kaç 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 kaç. Oh, burada açıldı. Hadi artık aradan geçelim. Evet. Buradan ilerleyeceğim mi yoksa gideceğim mi? Anlamadım. Allah! Allah! Abi yine göz ya. Oha oha oha. Dur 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 dur. Allah! Var ya çok tehlikeliydi. Göze onun hizasında herhalde gelip gelip gideceğim. Çok zorlayacak bizi. Bakayım. Aa, orada da bak en son kapıdan çıkarken de bize rahat yok ha. Bekletecekler bayağı. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? Yürü git lan göz. Hadi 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 hadi. Kapının önünde bile ölebilirdim. Oh, kurtuldum. Süper. Bundan sonrası nasıl bilmiyorum.
Oh, geçtim ha. Lan bir şeyler sallanıyor. Bicikler yardım edin. Nereye gidiyorsunuz? Aha oyun bitti. Vallahi bitti ilk bölüm. Gracias. Vallahi bitti. Süper abi. İlk bölüm bitirdim, büyük ihtimalle seviliyor ikinci bölüme geçmek için. Evet gençler, oyun bu şekilde. Bakarım çok izlenme olursa ve beğenileriniz fazla olursa oyunun devamını getirebilirim. Böyle çok ilginç geldi. Bizi böyle korkutan olaylar da var. Hani enteresanlıklar da bulunuyor oyunda. Bunları bulabilmek çoğu bugün de, yani bugün 2017 yılında bile bulabilmek gerçekten zor ama bu oyun hoşuma gitti. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi beğeni ve izlenmeler çok olursa devam serisini getirebilirim. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.